Hiç kendinizi başkalarının ne düşündüğünü umursarken yakaladınız mı? Gelin size bir sır vereyim. Başkalarının düşünceleri sizin yolunuzu belirleyen işaretler değildir. İnsanlar unutur. Bugün sizi eleştiren biri yarın sizin kim olduğunuzu bile hatırlamayacak. Çünkü herkes kendi dertleriyle meşgul. Neden onlara göre yaşayasın ki? Unutma ki özgürlük başkalarının gözünde nasıl göründüğünü umursamadığın gün başlar. Herkesin sizi sevmesi imkansızdır. Herkesi memnun etmeye çalışırsanız boş bir hayatta sağa ve sola savrulursunuz. Ne olursa olsun kendi yolunuzu çizmelisiniz. Biri sizi sevmeyecek mi? Bırakın sevmesin. Unutmayın ki sizin de sevmediğiniz insanlar var. Gerçekten cesur olmak sessizlikte kendine güvenebilmektir. Kimse alkışlamasa bile yürümektir. Başkalarının sesinden bağımsız kendi sesinizi duyabilmektir. Unutma ki bir gün bu dünyadan gideceksin. Mezarlıklar önemli olduğunu düşünen insanlarla dolu. Umursama. İnsan ancak özgürken gelişebilir.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy.